Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında yüz on dokuzuncu videoya geldik. Sayfa iki yüz doksan birden devam ediyoruz. Şimdi gençler artık ne yapıyorum? Bütün bildiklerimi harmanlamaya çalışacağım. O tarz soruları çözmeye çalışacağım. Şimdi unutmayın ki iki artı iki artı iki artı iki diye bunları toplarsam, burada eğer x tane sayı varsa x tane ikiyi toplarsam ne yapıyordum? Sonuç iki x oluyordu değil mi? Bunu unutmuyorum. Eğer çarparsam sonuç iki üzeri x'ti. Bana şu an toplama lazım. Niye? Bakın arada toplamalar var. Peki o zaman ne yapmam lazım? Kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olduğu için aslında altı çarpı yedi üzeri beş oldu burası. Ya da yedi üzeri beş parantezini aldığın zaman da bir, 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 bir geliyor bunlar. Toplarsam da altı çarpı yedi üzeri beş geliyor yine. Peki buraya bakıyorum. Burada ne var? üç tane on dört üzeri beş var. Peki. Şimdi ne yapacağım? Gençler çarpma yapıyorum sonuçta. Şunu altı bölü üç çarpı yedi üzeri beş bölü on dört üzeri beş olarak yazsam ne fark eder? Hiçbir şey fark etmez. Ama şunu güzel yazayım ki kafan karışmasın. on dört üzeri beş. altı bölü üç ne yapar? iki. Çarpı. Gençler burada ne var? Üstler aynıysa tabanları kendi arasında bölüyordum. yedi bölü on dört ne yapar? bir bölü iki yapar. bir bölü iki üzeri beş oldu. Şimdi istersen bu şekilde işlemini yapmaya devam edersin. iki çarpı bir bölü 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 iki de şunlar birbirini götürür. Buradan bir bölü ikiden dört tane kalır. Yani sonuç bir bölü iki üzeri dört de olabilir. Ya da şu şekilde de bakabilirsin. Şu dersin ki hocam şu bir bölü iki aslında ters çevrilmiş. Neyin tersi? ikinin tersi. Yani bunu aslında ben şurada iki çarpı iki üzeri eksi bir üzeri beşten iki üzeri eksi beş şeklinde de yazabilirdim. Hocam tabanlar aynıysa üstleri toplarım. iki üzeri eksi dört olur. iki üzeri eksi dört nedir? bir bölü on altı olur. Yine aynı şeyler gelir. Bu da bir bölü on altı demek. Yani aslında kalıplara bağlı kalmak zorunda değilsin. Ee, istediğin her türlü yoldan sonuçları bulabilirsin. Şimdi gençler bakın bu tarz sorularda sana iki üzeri x eşittir beş verilmiş ve on altı üzeri x'i soruyor. Şimdi bunu birazcık oynamam gerekecek. Neyi? Bununla oynayacağım. Neye göre oynayacağım? Şuna benzetmek yönünde oynayacağım. Peki on altı dediğin sayı aslında iki üzeri dört müdür? Evet hocam. iki üzeri dört üzeri x oldu mu? Şimdi buna bir tık daha benzemeye başladı. Hocam ben şunu biliyorum ki üstleri kendi arasında çarpabiliyordum. Yani iki üzeri dört x demek midir bu? Evet.
Peki hocam madem ben üstleri çarpabiliyorum ya. Ha dört çarpı x yapmışım ha x çarpı dört yapmışım. Ne fark eder? Hiçbir şey fark etmez. Yani şununla aynı sonuca gelir mi? Evet gelir. iki üzeri x üzeri dört de olsaydı yine bunu vereceği için bununla bu aynı şey. He, hocam aslında benden o zaman iki üzeri x üzeri dördü mü istiyormuş? Evet canım, bunu istiyormuş senden. Peki hocam iki üzeri x'e ne demiş? beş demiş. Yani iki üzeri x'e beş yazarsam hocam benden aslında beş üzeri dördü mü istiyormuş? Evet, beş üzeri dördü istiyormuş dedim. Bunları bu şekilde çözeceksin. Gerçekten dert etmene gerek yok. Şimdi bana neyi vermiş? iki üzeri x eşittir m demiş. beş üzeri x eşittir n demiş. Ve yüz üzeri x ifadesini m ve n türünden, yani iki üzeri x ve beş üzeri x cinsinden yazın demiş. Şimdi gençler neyi biliyorum? yüz dediğim ifade nedir? on çarpı on demek midir? Tabii ki hocam. Peki gençler on dediğim ifade nedir? iki çarpı beş çarpı, e şu on da iki çarpı beş, iki çarpı beş üzeri on şey x oldu mu? Oldu hocam. He, bak şimdi. Hocam ikiden iki tane var. Yani iki üzeri iki çarpı beşten de iki tane var. beş üzeri iki üzeri x demek mi bu? Evet hocam. Peki az önce yukarıda görmüştüm. Şurada gördüm. Yani dört ile x'i yer değiştirdiğimde hiçbir sıkıntı yoktu. He, hocam o zaman hatta şunu şöyle yapsam. iki üzeri ikinin x'inci kuvveti çarpı beş üzeri ikinin x'inci kuvveti desem. Niye böyle söyleyebildim hocam? Çünkü biliyorum ki eğer üsler aynıysa tabanlar çarpılabiliyor muydu? Evet. Bak çarpım durumunda olduğuna göre demek ki üsler aynıymış, bunları çarpmışım. Tamam hocam. Şimdi x ile ikinin de yerini değiştireceğim. iki üzeri x'in karesi çarpı beş üzeri x'in karesi haline geldi. Bu ifade buna eşitmiş. E peki sana iki üzeri x'e m demiş, beş üzeri x'e de n demiş. O zaman m'nin karesi çarpı n'nin karesi olmuş oldu. Alttaki alıştırma sorularını mutlaka çözüyorsun. Bir diğer videoda görüşürüz. Şimdilik kendine iyi bak. Bay bay.